Hepimizin uzaktan yakından ilgilendiği ve ilgi duyduğu el sanatları ile ilgili bugün Samsun'un Canik ilçesindeyiz ve Cihan Ertemur'un atölyesini ziyaret ettik ve bu güzel eşyaları, bu güzel el sanatlarını sizler için görüntüledik. Sizi bir tanıyalım öncelikle.
Ben Cihan Ertemür, Canik'te doğdum. Canik'te büyüyorum. 11 yaşımdan beri mobilyacılık yapıyorum. Mesleğimi daha iyi yerlere getirmek için mücadele veriyorum. Gemimin ikincisine de başladım. Yani bunu dünyaya tanıtmak istiyorum. Zaten böyle bir şey yok yani.
Bu geminin ismi var mı?
İsmi yok. İnşallah taliplisi çıkarsa ismini o verir. Devamlı üretmek istiyoruz. Bu gemiyle ilgili projelerimizi gemiyle ilgili yapmak istiyoruz. Mobilya.
İlk projeniz, ilk geminiz, ilk olduğu için de özel ve unutulmayacak bir eser bu.
Evet, evet. Tabii tabii. Sadece gemi üretimi yapmak istiyoruz. Veya özel tasarımlar, özel işte ofisler olabilir. İşte özel yatak odaları olabilir, yemek odaları olabilir. Yani sanatımız diyorum ki ben dünyada üzerimize yok diyor. Mobilya, ofis olur, yatak odası olur, yemek odası olur. Zaten yaptığımız ürünlerimiz de var. Yani bu konuda iddialıyız. Onun için bu işi ilerletmek istiyoruz. Mobilya türü her şeyi yapıyoruz mesela. Hep de kendi tasarımımız. Bu çiçeklikler olsun. Yani buradaki her şey bizim özel tasarımımız. Kendimize ait. Ama biz daha değişik şeyler yapmak için mücadele veriyoruz. Daha değişik şeyler gelecek buraya.
Farklı fikirler arıyorsunuz.
Evet, evet.
En çok hangileri ilgi görüyor? Yani yapmış olduğunuz bu çalışmalardan en çok hangileri ilgi görüyor?
Valla bizim yaptığımız ürünlerin hepsini beğeniyorlar yani. Hepsi ilgi görüyor yani. Hepsi değişik ürünler. Hepsi yani hepsi değişik, hepsi çeşit. Hiçbir yerde bulamayacakları ürünler yani.